Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla hazırlanan pazar sohbeti bu haftada sizlerle birlikte. Bakalım bu hafta böyle yine sinirsel katsayımız yüksek bir şekilde mi bitireceğiz? Yoksa böyle güle oynaya mı bitireceğiz? Göreceğiz hep birlikte. Star Wars haberleri sona kaldığı için e, genelde biraz böyle böyle bir gerilimli oluyor. Ya bundan hoşnut da olmuyorum ama yani yapacak bir şey yok. Yani hep bizi böyle bir ayar edecek, bir şekle sokacak haber çıkıyor her hafta. Yani bu hafta da hani onu birazcık şey Acolyte fragmanı videosunda o kısmı boşalttık ama bakalım neler göreceğiz. Hep birlikte pazar sohbeti başlasın. Spider-Verse hayranları için bir kısa film geliyor. The Spider Within isminde. yirmi yedi Mart'ta YouTube'da yayınlanıyor olacak. E, hikayesi ise Miles'ın yaşadığı panik atağın, e, onu kaygısının ortaya çıkardığı sonuçlarla e, yüzleşmeye zorlamasını konu alacak bir hikaye. Ücretsiz bir şekilde YouTube üzerinden izlenecekmiş. Bu hafta fragman yağdı adeta. E, hep beklediğimiz, merak ettiğimiz fragman, başta Star Wars The Acolyte dizisinin fragmanı olmak üzere bir sürü fragman geldi. Filmlerden de fragmanlar geldi. Acolyte'la aynı gün çıkan e, Mad Max Furiosa fragmanı vardı. Ben çok beğendim. George Miller yine döktürecek gibi gözüküyor. E, Beetlejuice fragmanı yayınlandı. Michael Keaton otuz altı yıl sonra aynı rolde yeniden gördük. E, enteresan bir durumdu. Ve House of the Dragon dizisinden yani çok merak ettiğimiz, e, o da Haziran ayında. E, zaten Haziran ayında herhalde evden çıkamayacağız ya, öyle söyleyeyim yani. Normal bir program var. E, o da Haziran ayında yayınlanacak. House of the Dragon'un ikinci sezon fragmanları geldi. İki fragman birden geldi. E, Green ve Black, yeşil ve e, siyah fragman olarak ikiye ayırmışlar. Biz bir tane beklerken iki fragman birden geldi. O da çok iyi gözüküyordu. O yüzden hani o anlamda keyifli bir hafta oldu. Beklediğimiz bir sürü şeyin fragmanını izleme şansına erişmiş olduk. Ee, Disney Plus serisi beklenen serilerinden biri A Vision Quest'in iki bin yirmi altı yılında yayınlanacağına dair haberler geliyor. Vision haber e, hayranlarına du- duyurulur. Bu arada bir haber atlamışım, aslında bunu biraz önce söylemem gerekiyordu. En çok merak ettiğimiz, görmeyi beklediğimiz, aslında birazcık da erken olan, yani çok da Beklemediğimiz bir fragman daha izledik. Alien Romulus, Fede Alvarez'in yeni Alien filmiyle ilgili e, ilk fragman, böyle teaser fragman arası bir şey yayınlandı. on altı Ağustos'ta sinemalarda olacak ama ben gördüğüm, yani işte çok da yorum yapmışlar. Tekrara düştü, işte bilmem ne oldu. Ya kardeşim, öteki türlü Alien filmi çekince de bu sefer Alien filmi değil, gibi değil deniyor. Böyle çekiyorsun, o da tekrara düştü deniyor. Ben gördüklerimden memnunum arkadaş. Yani o zaten belli bir dönemi anlatacak. Ee, burada daha önce söylemiştim, Alien Isolation diye bir oyun vardı, hatırlayacaksınız. Gelmiş geçmiş en iyi Alien oyunu olmakla beraber bütün oyunlar arasında da çok özel bir yeri var. E, o oyundaki ton ve tadı yakalayabilirlerse, yani e, hikayenin geçtiği dönem itibariyle de çok keyifli olur demiştim. Fragmandaki küçük kesitlerden anladığımız kadarıyla o todu, o tonu, o atmosferi yakalamışlar. O nedenle ben beğendim. E, fragmanı merakla bekliyorum. Daha uzun bir fragman ve e, hani e, konuyla ilgili daha detaylı bilgiler geldikçe yine burada konuşuyor oluruz. Michael Mann de Heat ikinin ön yapım aşamasında olduğunu ve e, bunun kesinlikle kendisinin bir sonraki filmi olacağını ve iki bin yirmi dört yazında çekilmesinin planlandığını söylemiş. E, orada Adam Driver ismi geçiyordu biliyorsunuz. Göreceğiz bakalım. Heat, ilk Heat filmi gerçekten hani çok sevilen, benim de çok sevdiğim, çok özel, çok iyi bir aksiyon filmiydi. E, dönemine göre zaten efsaneydi. Çok keyif alarak izlemiştik. Heat ikinin geçen, geçtiğimiz pandemi zamanında yanlış hatırlamıyorsam bir romanı çıkmıştı. Şimdi de onu filmleştirmek için o işlerin üstadı Michael Mann yine masa başında. Star Trek Section otuz bir, biliyorsunuz Star Trek Section otuz bir diye bir film olacaktı. Ee, bu Star Trek'in özel bir division'ı, özel bir departmanını anlatacak. Ee, Discovery izleyenler zaten bilir, daha hani orada aşina olmuşlardır. Merakla bekliyoruz, o da yani önemli bir iş olacak diye bekliyoruz. Çünkü Star Trek tarafında böyle çok e, açılmamış bir konuyu açacak bir film olacak. E, bu film tamamlanmış, e, sona ermiş çekimleri. Oyunculardan Rob Lazinski de hayatımın en harika deneyimlerinden biriydi diyerek olayı kutlamak için bir paylaşımda bulunmuş. Hayırlısı bakalım, yani güzel filmler, yani hani kağıt üstünde baktığımızda gayet güzel projeler, filmler, içerikler bizleri bekliyor gibi duruyor. Ama bunlar ekrana ya da beyaz perdeye yansıdığında tepkilerimiz neler olacak? Hepsini yine burada tabii kaynatıyor olacağız sizlerle beraber.
Ee, Star Wars haberlerimize de geçecek olursak bu hafta yani bir üzücü bir haberle başlıyoruz. Diana Crittenden isimli Star Wars, ilk Star Wars filminin Yeni Bir Umut'un cast sorumlusu seksen iki yaşında hayatını kaybetmiş. Toprağı bol olsun. George Lucas'ın Star Wars filminin başrol oyuncularını seçerken Mark Hamill, Carrie Fisher ve Harrison Ford'u seçmesinde çok önemli bir rolü var bu ismin, Diane Crittenden'in. Dolayısıyla sadece onunla değil aslında hani C V'sinde bizim Hollywood'da izlediğimiz, yani Hollywood yapımı olarak izlediğimiz birçok film, yapımla ilgili kast çalışmalarını gerçekleştirmiş. En sevdiğimiz filmlerin en sevdiğimiz oyuncularını hep e, kast etmiş filmlere önemli bir e, profesyoneldi. Toprağı bol olsun. E, Acolyte'da e, dört Haziran'da iki bölümlük premieriyle ki Disney Türkiye tarafından da duyuruldu. Her ne kadar Bad Batch'le ilgili haber olmasa da, haber olmasa da derken bir duyuru yapıldı. Yakında dendi abi, yakında. Yani tarih yok, bir şey yok. Neyse, e, Acolyte e, da tüm, tüm dünyayla aynı anda Türkiye'de gösterime girecek. En azından şu anda duyurulan o. E, bölümleri yöneteceklerin listesi Leslie Highland zaten dizinin yaratıcısı bölüm bir ve ikiyi, e, Kogonada bölüm üç ve yediyi, Alex Garcia Lopez bölüm dört ve beşi, Manel Culpepper'da bölüm altı ve sekizi yönetecek. E, bu arada The Acolyte dizisinin de resmi e, sinopsisi geldi. Şok edici bir suç çılgınlığına yönelik soruşturma yapan saygın bir Jedi ustasını geçmişinden gelen tehlikeli bir savaşçıyla, ki onun Amandla Stenberg olduğu Mai rolüyle e, fragman videosunda anlatmıştım. E, muhtemelen onu onunla karşı karşıya gelecek ve daha fazla ip, ipuçları ortaya çıktıkça da karanlık bir yola doğru ilerleyecekler. Uğursuz ve kötü güçler her şeyin göründüğü gibi olmadığını ortaya çıkarır gibi böyle bir sinopsis yayınlanmış resmi olarak Star Wars tarafından. Ee, yani fragmanla ilgili yorumlarımı ağırlıklı olarak e, bu fragmanın düşündürdükleri videosunda paylaştım sizlerle. Yani bir çok yüksek bir beklentim yok. Yani fragman ne çok iyi gözüküyor ne çok kötü gözüküyor. Ee, ortada kaldım, yani çok ortalamada kaldım. O çılgınca çekilen böyle bir grup ışın kılıcı beni ve benim gibi bazı kişileri çok heyecanlandırmıyor ama her zaman söylüyorum, buna heyecanlanan ve yükselenlere Anlayabiliyorum ve saygı duyuyorum. Ama yani oradaki o aksiyon hani vaş falan olunca yani ben çıldırmadım. Ee, anlatılacak hikayeye bağlı. Hikayeyle ilgili problem var biliyorsunuz. Videoyu izleyenler bilir fragman yorumu videosunu. Ee, zaman kırılımıyla ilgili problemler var. Ee, Ki Adi Mundi'nin, burada da anlatmış olayım dinlemeyenler için. Ki Adi Mundi'nin Phantom Menace'te söylediği bin yıldır Sith'leri görmüyorduk gibi bir açıklaması var. Bu açıklama yenilecek mi? Yoksa bu gelen, yani bizim bu dizide, Acolyte dizisinde göreceğimiz tehdit bir Sith Lord'u ya da Sith çırağı değil mi? Ee, bilmiyoruz. Ya da buradaki, yani bu bilgi oraya nasıl aktarılamadı? Eğer buradaki herkes öldüyse ve bu bilgi ileriki döneme aktarılamadıysa fragmanda muhtemelen olduğunu varsaydığımız Plo Koon ve o dönemde yaşayan Yoda bunlardan habersiz miydi gibi böyle devamlılık departmanının kafasını ağrıtacak bazı problemleri var fragmanın. Ee, onun dışında da yani göreceğiz bakalım. Yani Carrie-Anne Moss'u görmek güzeldi benim için. Yakışmış. Yani onun o bir şey, Star Wars'ta bir şey oynamasını isterdim. Güzel olmuş rolü. E onun dışındaki işte beklentilerimi biraz sabit tutuyorum. Bir de biliyorsunuz High Republic döneminde geçiyor ve Phantom Menace'in yaklaşık yüz yıl kadar öncesinde geçiyor. Ee, o nedenle hani bizim bilmediğimiz, görmediğimiz üzerinde hiç e, doğru dürüst bir içerik olmayan bir dönemin ilk defa böyle bir live action projesi oluyor bu Acolyte. E, High Republic eserlerinden hiçbirisi de Türkiye'de doğru düzgün değil, hiç yayınlanmadığı için ne çizgi romanlar ne çocuklar ne genç yetişkinler için üretilmiş bu eserlerle ilgili bir fikrimiz yok. Çıkmadı çünkü Türkiye'de hani lisanslı olarak. Doğrusu ben kendi adıma konuşayım, İngilizcesiyle de uğraşmadım yani. Çok zor oluyor okuması çünkü. Yeterince konsantre olamıyorum. Ee, hani muazzam bir e, yorumlar da yok aslında bu High Republic dönemiyle ilgili. Bir Old Republic dönemi gibi değil yani. O nedenle hani bilmediğimiz bir alanda yeni bir bölge açacağı için merak, yani o bir merak uyandırıyor. Göreceğiz bakalım ya. Yani biraz daha böyle e, şey yayınlansın, fragmanlar efendime söyleyeyim, T V spotları vesaire ki bunlar biraz hızlanacaktır. Daha hani yorumlar netleşir ama yine de dizi yani nasıl yazıldı, nasıl edildi bilmiyoruz şimdi.
E, senaryosu iyi mi? Hikayesi yeterince iyi ve heyecanlı mı? Göreceğiz. Biraz daha yetişkinlere yönelik bir içerik olacağı söylenmişti Acolyte'ın ilk duyurulduğu andan itibaren ama e, bilmiyorum, biraz daha genç yetişkine yine hitap eden, hani orada gördüğümüz böyle rastalı Jedi'lar falan herhalde o tarafa daha çok hitap edecek. Problem değil. E, yeter ki düzgün bir içerik olsun. Benim derdim bir de bu şey devamlılığı kırmasın abi. Ben orayı kırınca böyle bir benim tüyler diken diken oluyor. Çünkü hani Obi-Wan'da bu yaşandı Darth Vader karşılaşmasında. İşte başka şeylerde de, başka bazı Mandalorian'da da yaşandı. Çok acıtmadı ama orada da yaşanan yine devamlılıkla ilgili problemler oldu. Ee, Ahsoka'da da vardı yanılmıyorsam. Yani bunlara dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Plo Koon ve Yoda e, eğer bu tarafa devam ediyorsa, Ki-Adi-Mundi'de bin yıldır Jedi'ları hiçbir Sith ya da karanlık güç tehdit etmedi diyorsa, biz Acolyte'da neyi izleyeceğiz? Bir rüyayı mı? Yani aa, ben rüya görmüşüm falan gibi mi olacak yani? Bakacağız yani. Bir de bu Acolyte'ın çekimlerinin sırasında The Volume V F X denilen bir şey var. Bu Mandalorian'da çok sık kullanıldı ve çok başarılı şekilde kullanıldı. Bütün duvar ve tavanın ekran olduğu, çok böyle hani bir film seti oluşturmadan böyle dijital bir film seti ortaya çıkarılan bir teknoloji çok muazzamdı. Biliyorsunuzdur, siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Bundan hiç kullanılmamış Acolyte'da. Valla bence kullanılmadığı da belli oluyor yani. Çok dar sahneler, e, görece dandik, tırnak içinde söylüyorum, setler. E, yani fragmanda gördüğümüz kadarıyla. Yani o kendini çok belli ediyor. Bence kullanılsa daha iyi olurmuş. Çünkü çekilen, yani yapılan işe ekstra bir değer ve kalite kattığını düşünüyorum bu Volume V F X denilen teknolojinin. Ee, ama kullanmamışlar. Tabii kendi tercihleridir. Ama hani görülen, yani şeyi çok ben zayıf buldum bu arada. İşte bir şehre giriyor çıkıyor falan. Oralar tamam, farklı yaratıklar, farklı ırklar görelim diyoruz hep. Star Wars zaten budur falan diyoruz. Orada bir tatmin durumu söz konusu Acolyte'la ilgili ama ortama da baktığımda böyle biraz çok şey yani hani biraz daha üzerine çalışılabilirdi gibi geldi bana yani. Çok böyle yani küçük çaplı bir set olmuş. Ee, göreceğiz bakalım. Yani şimdiden de çok bana da diyorsun ki sen yeterince gömmüyorsun. Ben neyi gömeceğim abi? <laughs> Ben de gömmüyorsam kim gömsün?
Yani çok da şimdiden işte böyle gömmek, yani olumsuza odaklanmak istemiyorum. Ama göreceğiz yani orada tabii tarihsel olarak baktığımızda Acolyte tarafında işte Darth Tenebrious'un falan olması, Plagueis'in durumu karışık. Ee, ama e, yorumlarda biri yazmış Sidious'u görürüz falan diye. E, abi Sidious'u nereye görüyorsun? Sidious'un doğumuna daha on altı on yedi sene var. E, Acolyte'ın geçtiği dönemde. Onun için Sidious'u falan tabii ki göremeyiz ama işte Darth Plagueis de büyük ihtimalle ortaya çıkmaz. Ama işte o döneme, e, dönemle ilgili sanırım ben çok çok net bilmiyorum. Sallamış olmayayım. Okuduğum yorumlardan anladığım kadarıyla Darth Tenebrious'u falan görme ihtimalimiz olabilir ama dediğimiz gibi yani konuları birbirine nasıl bağlayacaklar? Bir de bu fragmanda görünen böyle sulu denizli yerin Ahch-To olduğu söyleniyor. Ee, bu işte Rise of Skywalker'da Luke'un olduğu gezegen ve bölge. Hani hem bakalım, bilmiyorum nasıl bağlayacaklar. Olumsuza odaklanmamaya çalışıyorum. Ee, inşallah iyi böyle bizi şaşırtan bir hikayeyle, şaşırtan bir görsellikle bizi mutlu eder diye ümit ediyorum. Yoksa yine bütün şeyler, kafalar, gözler Andor'a çevrilecek ve onu bekleyeceğiz yani. Mandalorian'ın da durumu karışık. Dördüncü sezon olacak olmayacak bilmem ne muhabbeti falan. Yani neyse işte yani Star Wars'ta her zamanki gibi durum karışık abi. Atom çorbaya devam. Ondan da ondan da. Hop karıştır. Aa, ne oldu? Bilmiyoruz. <laughs> Neyse çok böyle sinirlenmeden, gerilim yapmadan ama tedbiri de elden bırakmadan <laughs> bu haftaki pazar sohbetini de tamamlamış olalım. Ee, bu haftaya damgasını vuran fragmanlardı, güzel fragmanlardı. Ee, bu haftayı böyle hatırlayacağız. Bakalım önümüzdeki haftanın gelişmeleri nasıl olacak? Bir aksilik olmazsa pazar günü sabahı yine birlikteyiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Güç sizinle olsun bakalım. Bay bay.